İskenderun Kaymakamlığı himayelerinde İskenderun Belediyesi koordinesinde Temiz Gelecek Temiz İskenderun kampanyası kapsamında bir kez daha şehir temizliği yapıldı. Şehir temizliği etkinliğine İskenderun Kaymakamı Muhammed Önder, İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez, protokol üyeleri, sivil toplum kuruluşları ve vatandaşlar katıldı. Yerlere çok sayıda sigara izmariti atıldığını gören İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez şöyle konuştu.
İskenderun temizlik kampanyasının ilki değil bu, ikincisi oluyor. Biz bunu bir farkındalıktan ziyade alışkanlığa dönüştürmek için bu mücadeleyi veriyoruz. Amacımız şu, çocuklarımızın yaşayabileceği bir memleketi onlara emanet aldık, emanetimizi zamanı geldiğinde teslim edelim diye. Sayın Kaymakamımızla aynı şeyleri paylaşıyoruz ve aynı şeyleri düşünüyoruz. Sadece şehirde yatırım yapmak, şehri güzelleştirmek değil. Dünyanın en güzel evinde oturun. Evin içi pislik olduktan sonra o evin insana güzellik, cennet bahçesi değil, cehenneme döner. Biz bu memleketi cennete çevirmek için hep beraber, sivil toplum kuruluşlarımızla beraber, Sayın Kaymakamımızla beraber, toplumumuzun bütün kesimleriyle beraber İskenderun'u el birliğiyle ayağa kaldırmak istiyoruz. El birliğiyle ayağa kaldırmak derken önce etrafımızı bir temiz tutalım. Önce içimiz açılsın. Sonra yapacağımız işlerimizi planlarız. İskenderun her geçen gün daha temiz bir İskenderun olma yolunda ilerliyor. Buradan ben teşekkürü hak eden vatandaşlarımız var. Teşekkürü hak eden esnaflarımız var. Bazen sokakta gezerken görüyorum dükkanın önünü süpürüyorlar. Bu bir ahilik geleneğidir aslında. Önce kendi dükkanının önünü süpürmek. Çevreye temizliğine dikkat eden çocuklarımızı, vatandaşlarımızı ben buradan tebrik etmek ve teşekkür etmek istiyorum. Emin olun biz birlikte olursak İskenderun daha güzel günlerine hep beraber kavuşmuş olacağız. Ben şimdiden bu kampanyaya destek veren, yanımızda bulunan, belli vesilelerde burada bulunamayan ama gönlü bizde olan bütün vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. İskenderun dedik ya, nazlı günlerine geri döneceksin. İskenderun güneyin incisi yeniden sen olacaksın dediğimiz için İskenderun'u hep birlikte ayağa kaldırmaya devam ediyoruz. Teşekkür ediyorum.